Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde yolun karşısına geçmeye çalışan bir baba ve iki çocuğu hızla gelen bir otomobilin çarpması sonucu yaralandı. Kaza anı bir motosiklet sürücüsünün kask kamerasına yansıdı. Edinilen bilgilere göre olay Aliya İzzet Begoviç Parkı yakınlarında meydana geldi. Baba çocuklarıyla birlikte yolun karşısına geçmek isterken süratle gelen bir otomobilin çarpması sonucu iki çocuk yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı çocuklar ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Tedavileri süren çocukların sağlık durumlarının iyiye gittiği bildirildi. Kazanın ardından polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Kazaya ilişkin güvenlik ve kask kamerası görüntüleri ise dikkat çekici anları gözler önüne serdi.